Ayşegül? Ay bu ne güzel süeter böyle.
Sağ ol Ceren, yakışmış mı?
Ay harika olmuş. <laughs> Sana bir soru.
Hı.
Süeterin hastalanırsa kime tedavi ettirirsin?
Kime?
Süveterinere. <laughs>
Kızlar, bu Ayşegül'ün üzerindeki ne böyle?
Ay gerçekten çok şık bir şey.
Peki madem çok şık bir şey, o zaman neden aynısından bende yok? Hemen gidip markasını öğrenmem lazım. Sonra da hemen gidip almam lazım.
Ayşegül sana bir soru.
Hı.
Söyle bakalım ilk tostu icat eden Rus'un adı neydi?
Neydi?
Tolstoy. <laughs> Ya ben bir ayran alıp geliyorum. Bu böyle kuru kuru gitmiyor.
Tamam. Ay bunlar da hep kaşarlı hep kaşarlı. İnsan biraz değişiklik istiyor canım. Şu bizim yeni gelen menüye bakalım. Sushi. <laughs> Neden olmasın? Ay süper. Çok güzele benziyor tadı.
Tuğçe?
Ne yapıyorsun sen arkamda?
Hiç.
Ayşegül bunlar ne?
Ee, bunlar e, <laughs> sushi. Selda halam çok hamarattır da kırmadı bizi yaptı.
Sushi mi?
Ya evet. Sizin evde pişmiyordur Tuğçe'cim. Yer misin? Al da bir yerlerin şişmesin. <laughs>
<laughs> Ay helal olsun Ayşegül. Mosmor ettin Tuğçe'yi.
Hadi yiyelim. Bak bu ne yeniyormuş.
Ya ben anlamam anne. Hemen bu akşam eve bir tane Japon aşçı alıyorsun. Bana sabah akşam sushi yapacak. Ya ne demek nereden bulacağım Japon aşçıyı? Git Japonya'ya, orada milyonlarca var. Bir tanesini kap gel. Ay, üf. Ah Selim.
Efendim Tuğçe?
Selim, ben sana her gün sushi yediremezsem beni sana her gün sushi yediren biri için terk etmezsin değil mi?
Tuğçe ben sushi sevmem ki.
Oh, aa, ay Selimciğim. Çok korktum. Bir an seni kaybedeceğimi zannettim. İçim çok rahatladı ama şu an.
Bu ayakkabılar bu süeterime hiç uymadı sanki. O zaman bir değiştireyim canım. Hmm, güzel. <laughs> Evet, bu daha uyumlu oldu.
Hadi sınıfa gidin.
Dur şunu bir çatlatayım. Şşş, ne haber Tuğçe?
Sana ne?
Hiç, halini hatırını sorayım dedim de.
Tuğçe.
Nereden aldın sen bu ayakkabıları?
Özel imalat Tuğçe'cim. Ne o, beğendin mi? Ama istesen de alamazsın.
Dokunmayın bana! Alo anne!
Ne oluyor buna ya?
Derhal eve bir örgücü bir de ayakkabıcı alıyorsun. Yarına bir süveter bir de ayakkabı yaptırmam lazım. Ay ne demek Japon aşçının yerine mi? Japon aşçıyı da istiyorum, hepsini istiyorum, o kadar.
Buna ya?
Yürüyün.
Hah? Ayşegül.
<laughs>
Okulun partisine konuk sanatçı olarak kim geliyormuş tahmin et.
Kim?
Yonca Evcimik.
Sahiden mi?
<laughs> Evet.
İnanmıyorum. O zaman benim hemen alışveriş yapmam lazım. Dur bilgisayara not edeyim de unutmayayım. Yonca Evcimik'in gözüne girmek için önce kıyafet, sonra da ayakkabı.
Ayşegül bu ayakkabılar nereden çıktı?
Beğendin mi? Eh, süeterimle uyumlu olsun diye aldım.
Da yani süeterin mavi olsaymış ayakkabılarına daha çok uyarmış.
Öyle mi diyorsun?
Yani ne bileyim.
<laughs> Ben hemen geliyorum Ceren'cim. <laughs> Bay bay.
Ay bu Tuğçe de delirdi valla. Ya sende olmayan bir şey de başkasında olsun, ne var? Dünyanın sonu mu?
Yani doğru söylüyorsun.
Dışarı, hemen dışarı çıkın.
Niye?
Çünkü ben öyle istiyorum. Hadi hadi hadi.
Ya,
Güle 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 güle. Oh be.
Ay buna da bir şeyler oldu.
Aman boş ver. Duydun mu? Yarın bizim okula Yonca Evcimik geliyormuş.
Ya!
Berna diyorum ki yarın yeşil giyip gelelim. Böylelikle yine yeşillendi fındık dalları söylerken havamız olur. <laughs>
Hangisini alsam acaba? Kartım var tabii ya. Süper. Çok güzel.
Ya ne yapıyor içeride yarım saattir?
Gel bakalım bir.
Allah Allah, poşetler nereden çıktı?
Sen doğru olanı yaptın Ayşegül. Bu kıyafetlerin hepsine ihtiyacın vardı. Sen ihtiyacın olanı aldın.
Bir dergide okudum, bu kış beyaz montlar modaymış.
Ya. Beyaz mont mu modaymış?
Çıkışta
<laughs> Evet, beyaz mont, beyaz mont, beyaz mont. Evet. <gasps> İşte bu. <laughs> Ama bir tane daha yapalım. <gasps> Bu da çok güzelmiş. <laughs> Güzel. Ya ne demek elimizde kalmadı? Ya bende bütün renkleri var. Sadece çürük vişne çekirdeği kırmızısı rengi yok ve derhal onu istiyorum. Hı. Bu da arandı. Ne kaldı aramadığım? <gasps> İnanmıyorum, hafızası bitti bunun. Uf, ne uyduruk şeymiş. Ay, hemen yenisini alayım. Heh, buldum. Hı? Tabii ya. Şimdi bu laptopta e, ilkbahar yaz, sonbahar kış diye dört dosya açıp sonra bunları renklerine göre ayırıp... Of ya, kaç dakika oldu hala aramadılar. Alo? Evet, yine ben. Hala gelmedi mi benim vişne çürüğü çekirdeği kırmızısı elbisem? Alo? Alo? Of, inanmıyorum, şarjı bitti. Yok yok, pili zayıfladı bunun. Yenisini almak lazım. Nerede katalog? Hı? Heh. Heh. Evet. Ha dur, bir de aynı modelin kırmızısından alayım. Hem böylece çürük vişne çekirdeği kırmızı elbisemle de aynı renk olur.
Ayşegül yemek. Aa. Ayşegül buranın hali de böyle.
Hiç, üç beş parça bir şey aldım.
Üç beş parça mı?
Hı. Ya Melda hala dur, kafamı karıştırma. Ne alacağımı unuttum.
E bence çok iyi yapmışım.
Heh, hatırladım. Bu telefonun kırmızısından alacaktım.
Ayşegül dur.
Ya niye durayım?
E, çünkü şu anda çok ciddi bir sorunum var.
Evet var. Alışveriş yapmama karışan bir halam var.
Ayşegül derhal o kartı bırakıyorsun.
Hayatta bırakmam. Bu bana mutluluk veren tek şey.
Ayşegül'cüm zaten o yüzden o kartı bırakman lazım. Şu haline bak. Yani hayatının bütün amacı alışveriş yapmak olmuş. Üstelik senin için ne aldığın önemli değil. Almış olmak önemli. Ah Ayşegül, ben sana söylemiştim değil mi? İstediğin her şeye sahip olursan elindekilerin değerini anlayamazsın diye. Bak bir sürü şey almışsın ama gözün hala alamadıklarında.
Ya karışma Melda hala, alacağım. Hepsini alacağım.
Ayşegül dur.
Bu ne ya? Ben telefon istemiştim. Ferit kartınızın limiti dolduğu için işlem yapamıyoruz. Ne?
Al gördün mü işte?
Ya Melda hala lütfen bana hemen bir ek kart çıkart.
Ha?
Benim bir an önce bir sürü alışveriş yapmam lazım.
Ayşegül, Melda çabuk aşağı gelin. Ekmek kızartma makinesine bir şeyler oluyor.
Belki de Ferit bana yeni bir ek kart çıkarmıştır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.